Herkese merhabalar sevgili dostlar. yedi Haziran Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da da on koşul bir program var. Bilhassa izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip katıl üyesi olarak destek verebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Abone olduktan sonra katıl üyeliği kısmı çıkıyor biliyorsunuz ki. Bir de arkadaşlar Bursa videosunu eğer bulamadıysanız da yine kanalımıza tıkladığınızda videolar bölümüne gelince son video olarak orada zaten görebilirsiniz. Diğer kanalımız da var biliyorsunuz ki Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki hesap. Orada da sürekli olarak yarış videoları paylaşıyoruz. Ekürümüzün yarışları, kazandığımız önemli yarışlar vesaire ve tabii bazı atların da serisini yapıyoruz. Bunları bulmak için YouTube'a eğer mesela ille de sürmeli yazarsanız veya Vanlı Maho yazarsanız çıkacaktır. A Karaca keza var, yani eskilerden de var yarışlar. Onları da belirtmek istiyorum. Evet, beş çeyrek geçe ilk yarış. Şimdi gelelim İstanbul tahminlerine. Maiden'da üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrede çim piste çıkacaklar arkadaşlar. on bir safkanın mücadelesi olacak. Bu koşudaki favorimiz Mehmet Kaya idaresindeki, ki biliyorsunuz kendi safkanına biniyor. dört numara Father İlhan arkadaşlar favorimiz konumundadır. altı yarışta gördüğünüz üzere son altı yarışında e, tabelalarıyla doldurmuş vaziyette. E, bütün hep sentetik tabelaları. Yarış çimde evet, ama zaten biliyorsunuz ki çim sentetik çok bir fark olmuyor. E, burada o yüzden dört numara favori. Ardından iki numara Çelik Sement. Bu atın da yine üç yarıştır tabela yaptığını görüyoruz. Bu da önemli bir durum. Sonra arkadaşlar on dokuz gün evvel üçüncü olan e, burada e, bir diğer isim Ali Akgöbek'le birlikte, aprantisiyle birlikte start alacak. elli bir kiloda Aktaş Star sekiz numarayı tavsiye edeceğiz. üç yarıştır tabela yapıyor. Hem çim hem sentetikte bu tabelaları elde etti. Bu arada Çelik Sement'te de Akın Sözen var. Onu da belirtmiş olalım. E, geriye kalan isimlere geçmeden önce bunun bir küçük kupon olabileceğini belirtmek istiyorum. Yani dört iki sekiz e, küçük kupon olur. Geniş kuponlar için e, ikinci kez burada start alacak olan dokuz numara Hanımın Gülü Müslüm Çelik'le birlikte şanslanabilir. Bir de e, birazcık daha formu iyileşen bir safkan var. Mertcan Çelik'le birlikte Rüzgarıma Kapıl beş numara on dokuz gün evvel dördüncü olarak çim pistte kendini tekrardan göstermiş oldu. Biraz daha olsun ispat etti diyebiliriz. Bu iki ismi de arkadaşlar geniş kuponda tercih edebilirsiniz. Gelelim ikinci koşuya, saat altıya çeyrek kala koşulacak. Satış üç düzeyinde, yani biliyorsunuz ki satışlarda bir iki üç sadece miktarla ilgili arkadaşlar. Atların şart düzeyiyle, handikap düzeyiyle vesaire bir ilgisi bulunmamakta, bunu belirteyim. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metrede çim piste çıkacaklar arkadaşlar. dokuz safkan var. Chiquitita ve Night Fever ekürü olarak start alıyor. Bizim bu koşudaki favorimiz Ercan Çankaya idaresindeki iki numara The Witcher'dır. Son dönemde formda gelmesiyle dikkatimizi çekti diyebiliriz. Bir diğer isimse tabii ki biraz formu düşük olmasına rağmen Ahmet Çelik'le bir numara Kings Front bu koşuda yazılması gerektiği kanaatindeyiz. Ee, onun ardından tabii burada Chiquitita'ya şanslanabilir. dört numara Chiquitita'ya şanslanabilir ekürlerden. Ve e, bu şekilde bir üç atlı oyun arkadaşlar burada yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ha burada bir genişletme düşüncesi olanlar varsa şayet e, beş numara Firing Bullets ve e, sekiz numara Ortak Güç isimli safkanlara da şans tanıyabilirsiniz. Bu garanti bir oyun olur. Yani Hitman'i bir tek burada bir e, yazmadık e, baktığımızda.
Hani Hitman'le ilgili şunu söyleyeyim. E, son dönemde hem kum hem sentetik hem çim pek de formu yerinde olmayan bir safkan. Formsuz bir isim. Şu anda daha hazır rakipleri varken şansının az olduğu kanaatindeyim. Her ne olursa olsun e, bu form durumundayken işi birazcık zor olacaktır. O yüzden de oyun önerimizi buna göre yaptık arkadaşlar. Burada iki numara, bir numara, dört numara, ardından geniş kuponlar için beş numara ve sekiz numara şeklinde planlamayı yaptık. Üçüncü koşu saat altı buçukta şart dört yamak iki apranti minor üç yukarı İngilizler iki bin yüz metrede yine uzun bir yarış, sentetik piste çıkıyorlar. yedi safkan start alacak. Arkadaşlar bu koşudaki favorimiz bir ay evvel koşup kazanan bir safkan Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte elli yedi buçuk kiloda Demir Kurt üç numara olacak arkadaşlar. Bu koşuda favorimiz oldu üç numaralı safkan. Tabii burayı garanti bir oyun olarak görmek istiyoruz. Bu yüzden bilhassa iki numara Silistre ve bir numara Oklahoma'yı yazarak oyunumuzu garanti altına alıyoruz diyebiliriz. Yani bir iki üç düz hesap diyebiliriz ama sıralama olarak bana sorarsanız üç iki bir şeklinde bir sıralama yaparım. Burada bu ilk üç atı yazarak oyunu yapıyoruz. Dördüncü koşuya gelelim. Saat yedide on altı handikap dişilere mahsus üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre çim pist yarışı on safkanın start alacağı bir mücadele var. Arkadaşlar bu koşudaki on safkan içerisinde bizim favori olarak göstereceğimiz isim yirmi üç gün evvel e, koştuğu yarışta ikincilik elde eden safkan Özcan Yıldırım'la iki numara Adal olacak. Ardından Fatih Sultan Mehmet Sansar'la birlikte bir numara Valeria ve Laku Karaşa üç numara Mustafa Çiçek'le birlikte son yarış kötü olmasına rağmen tercih ediyoruz. E, bu üç at küçük kupon için yeterli. Geniş kuponlarda arkadaşlar Ercan Çankaya ile birlikte bu yılki ikinci startına çıkacak olan Lady Avşa dört numaraya şans tanıyacağız. Ardından yirmi üç gün evvel koşu kazanan Gökhan Bektaş'la dokuz numara Evolve'a şans vereceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde beş atlı bir oyun yapmış olacağız. Ama dediğimiz gibi üç atta bırakmak isteyenler için de yine üç atlı bir oyun bir iki üç olacak şekilde e, mevcuttur. Küçük kuponlar için bilhassa ideal olur öyle. Beşinci koşuya geldik. Saat yedi buçukta Meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim pisti yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunuyor. Bu on iki safkan içerisinde arkadaşlar bizim e, tercih edeceğimiz ilk safkan beş numara Kahraman Evlat. Akın Sözen idaresindeki safkan baktığımızda burada e, yani iki yarıştır ikinci olmasıyla birlikte dikkat çekiyor. Ve e, yine e, grup içerisinde en avantajlı isim olduğunu söyleyebiliyoruz bu sebeple. Ardından burada yine üst üste tabelalarla gelen bir safkan Mehmet Kaya biniyor ki kendi safkanı biliyorsunuz. on iki numara yedi Beyza. Bu safkana da dikkat. on iki numaralı safkan arkadaşlar. beş yarıştır tabela yapmasıyla birlikte yine dikkatimizi çekti. E, geriye kalan isimlerle tabii ki değineceğiz. Mesela burada altı numara Kimsesiz Baba yazılabilecek bir isim. sekiz numara Sürgün Batur yazılabilecek bir isim. Ve on numara Cemre Ateşi de yine oyunlarda düşünülebilecek bir isim. Hakeza Meymene de öyle ama bu atların hepsini yazmaya gerek var mı? Bence yok. O yüzden ben buradaki oyun tercihimde şöyle yapıyorum.
beş ve yedi, beş ve on iki arkadaşlar burada favoridir. Bu iki at kesinlikle yazılsın. Ee, küçük kuponu bu şekilde bırakıyorum. Yani küçük kuponu iki atta bırakıyorum burada. Dikkat diyorum. Geniş kuponda da burada arkadaşlar e, baktığımızda diğer isimleri altı numarayı, sekiz numarayı, on ve on bir numarayı yazabileceğinizi belirtiyorum. Yani ya iki at ya, ya altı at şeklinde, iki at ya da altı at şeklinde bir oyunu ayırıyorum bu koşuda. Gelelim altıncı koşuya. Avram Barokas koşusu. Kısa vade sekiz düzeyinde kupalı bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte çıkacaklar. Arkadaşlar on bir atın mücadelesi olacak olan bir koşu. Tabi burada e, bir e, bizim favorimiz var ve biz bu favori gördüğümüz safkanı tek olarak geçeceğiz. Zaten farkındaysanız altılıda buraya kadar geldik. Daha henüz bir tekimiz e, olmadı. Biz burada arkadaşlar bir ismi tek görüyoruz ve o ismi tek olarak bırakacağız. E, bütün risklerin farkındayız. Bu şekilde tek atacağız ama bir öncesinde bir idmanları göstereyim. Yani aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın diye söylüyorum. Bakın e, bizim burada e, tuttuğumuz safkan dört numara Çaldıran'dır. bir sıfır beş yirmi beş yetmiş şeklinde idmanıyla Ankara'dan geliyor safkan. Yani genel olarak idmanlarda öyle çok dikkat çeken, aşırı dikkat çeken bir idman yok. Belki bir tek Perfect Player'ın otuz altı yirmi üç altmışlık idmanı olabilir ama o da zaten hem kum pist idmanı hem de e, sadece altı yüz yaptığı için derece bakımından e, burada zaten bu dereceleri diğer atlarda görebilir diye düşünüyoruz. Şimdi dört numara Çaldıran'ı Vedat Abiş'le birlikte tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Bu sene iki kez koştu. İkisi de yarış görmedir. Geçen seneki performansla bu yarış itibariyle kavuşmasını bekliyoruz. E, rakiplerinde de öyle çok fazla formda bir isim olmadığı için hani belki bir tek Perfect Player'dan bahsedilebilir. O da yirmi altı gün evvel ikinci olduğu için. Ama bu şartlar altında ben dört numara Çaldıran'ın kazanacağını düşündüğümden ötürü dört numarayı tek olarak bıraktım. Tabi biraz mesafeyi de göz önünde bulunduruyorum. Atın etkinliğini vesaire. O yüzden tek olarak verdik. yedinci koşuya geldik. İstanbul Jandarma koşusu yine kupalı bir yarış. Kısa vade altı düzeyinde dört yukarı Araplar bin dört yüz metre çim piste çıkacak. Burada da sekiz safkan var. Birisi de bizim safkanımız İlle de sürmeli dört numara. Onu da tabii ki burada yine önereceğiz. Ki son yarışta Engeller Haftası koşusunda kazanmıştı. Kısa vade yirmi iki handikap yarıştı. yirmi üç gün evvel Akın Sözen de orada da start aldı. Burada da start alıyor. Tabii çok ciddi bir rakip var. yedi numara Topaz Gör Mustafa Çiçek idaresinde geçen hafta daha yedi bir otuz seksen sekiz yaptı. Tabii şu biraz yanıltıcı olabilir. Çok yeni yapmış olmasıyla birlikte evet e, yine bu dereceyi yapar gibi düşünülebilir. Çünkü daha yeni bir hafta evvel bu dereceyi yaptı Safkan. Ama aynı güçte gelebilecek mi bu yarışa? Orası birazcık soru işareti. Tabii ki yine de oyunda yazılmasında fayda var. E, ben bu yarışın e, yine bir otuz birlerde biteceğini düşünüyorum. Hani çok fazla birbirleriyle bütün atlar tempoya girerse o zaman belki bir otuzları görebilir ama e, yani burada biz yine de o yüzden yedi numarayı favori olarak gösterelim. yedi numarayla başlıyoruz, ardından dört numara diyoruz. Ondan sonrasında arkadaşlar üç numara Bana Müsaade ve iki numara Leonidas şans bulması gereken isimler olarak gözüküyorlar. Bana Müsaade'nin bilhassa mesafedeki yine bir otuzlara düşmüş olması sebebiyle burada şans tanıdık. Leonidas da iki yarıştır kazanıyor olmasıyla birlikte ki biri bin üç yüz biri bin beş yüz yarış olması lazım yanlış hatırlamıyorsam Leonidas'ın son iki yarışı. E, o yüzden o da kısa mesafeler olduğu için o da böyle hazır geliyor gibi bir durum var. Bana Müsaade yine e, bu mesafedeki derecesinden ötürü e, verdik. İlle de sürmeli yine yirmi üç günlük güzel bir arası var. E, alışık olduğu jokey Akın Sözen'le birlikte ve E, son koştuğu yarışta bir otuz bir on dört e, derece gördü. Zaten kendi rekoruydu. Ha bu rekoru bu arada e, bizim atımız da bu yarışta geliştirebilir. E, bunları göreceğiz tabii ki. Atı, atların genel olarak temposu, pistin durumu vesaire belirleyici olacaktır bu, e, bu hususta. Evet arkadaşlar, burada yedi dört üç iki şeklinde toplamda dört atlı bir oyunla garanti bir oyun yaptığımızı söyleyebiliriz. sekizinci koşu saat dokuzda şart dört dört yukarı Araplar iki bin yüz metre sentetik pist yarışı. İki yarıştır kazanan bir isim iki numara Er Savaş favoridir arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresi favorimiz bu koşuda ve ikinci altılı için alternatif tek olarak veriyoruz Er Savaş'ı. Fakat bu mesafede koşmuş isimler var tabii ki burada onlara dikkat etmek lazım. Mehmet Salih Çelik'le bir numara Akkula uzun yarışların e, açıkçası iddialı isimlerinden birisi. on yaşında olmasına rağmen etkili performansla devam ediyor. Ali Yıldız'la birlikte Gelibolu yavrusu üç numara Halay yine e, sürprizlerin atıdır biliyorsunuz ki böyle dışarıdan bir anda gelir e, ve e, yarış kazanma ihtimali vardır bu yüzden. E, onunla beraber arkadaşlar burada e, dikkatimi çeken bir diğer isim tabii Mustafa Çiğ dersindeki Mahmut Usta altı numara elli gün arasına rağmen bir fark yaratma durumu olabilir. E, Las Fatih beş numara yine ihtimal dahilinde gözüküyor. Doğu Yıldızı emin olamadım, bir yarış gördü ama bu yarış acaba o galibiyet gelecek sürpriz yarış mıdır? Bence değil. Hem yarış uzun hem çok fazla iddialı isimler var. O yüzden burada o ismi de çok fazla değerlendirmeye almak istemedim. Yani aslında Mahmut Usta da burada birazcık daha sürpriz kaçıyor. Las Fatih en garanti isim diyebiliriz o atların içerisinde. O yüzden burada oyunu sıralamayı veriyorum şimdi sizlere. iki, bir, üç, beş ardından arkadaşlar altı ve yedi şeklinde bir sıralamaya gidebiliriz. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta şart üç dört yaşlı Araplar bin altı yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on sekiz adet safkan bulunuyor. Bizim favorimiz yarış gördü. Bu yarışa daha iddialı geliyor. Akın Sözen'le birlikte on iki numara Enfes Tamer arkadaşlar. Bu atı burada favori olarak görüyoruz. Bu yarışı kazanmaya çok iddialı bir şekilde geldiğini söyleyebiliriz bu ismin. Ardından arkadaşlar tabii yüz yirmi sekiz gün araya rağmen Vedat Abiş'te Bahçederebe'yi sekiz numara, Mehmet Kaya ile on iki gün evvel üçüncü olan yedi numara Nando, on iki gün evvel ikinci olan Sentetik'te Mertcan Çelik'le Gökyüzü'nde altı numara ve on dört gün evvel yine ikinci olan iki numara Afraşah Mehmet Salih Çelik'le birlikte değerlendirmeye alınması gereken safkanlar arkadaşlar bu koşuda. Sıralamayı da böyle değerlendiriyoruz ama bir de on numara Can Şadi var. Hakan Yıldız İdaresi'nde bu atı da yazmanızı tavsiye ederim açıkçası. Yani bir geniş kuponlar için özellikle belirtmek gerekirse. on iki numara Enfes Tamer favori olmakla beraber sekiz numara Bahçedere Bey ile devam ediyoruz. Ardından tabi burada yedi numara Nando, dört, altı numara Gökyüzü'nde, iki Afraşah ve on Can Şadi şeklinde oyunu planladık arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayınladır. Bursa tahminlerini seyretmeyi unutmayın diyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı da ihmal etmeyin diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.